Can kaybı çok muymuş, haber var mı?
Sen geç hele bir otur bakalım, bir sabret. Tamam mı? Bekle burada.
Bir şey soruyorum. Can kaybı çok muymuş? Haber geldi mi?
Canan komiserim yapacak sorgunu, tamam mı? Azıcık sabret, otur. O gelince konuşursun.
En azından şunu çıkartır mısın? Adam mı öldürdük?
Öldürmedin mi?
Bombacıyı öldürdüm. Ne yapsaydım?
Kardeşim tamam, güzel yaptın. Öldürdün, vurdun. Okey, tamam mı? Sen polis misin?
Güvenlik şefiyim.
Tamam, güzel. Canan komiserim gelince tane tane her şeyi güzelce anlatırsın. Bu arada yalan yok. Ellerine sağlık.
Gülümse. Güzelmiş bu ev. Halde alamazsın ya.
Cem duyuyor musun? Çok enteresan bir durum var.
Şurayı da yap, şurayı da yap. Ne yaptın, ne oldu?
Abi konuştum bomba imhayla. Bizle detaylı dosyayı paylaşacaklar. Patlayan bombayla ilgili araştırmalar sürüyormuş ama sordum. İlk izlenimleri şu. İran yapımı bir bombaymış. Ama tabii bizim daha önce ele geçirdiklerimizden farklı olduğu için kesin bir şey söyleyemiyorlar. Haber bekliyoruz.
Tamam, anladım.
Bu ne ya?
Ne oldu?
Abi büyük ekrana yansıtıyorum.
Hayırdır inşallah.
Türkiye, Suriye bölgesinden geri çekilecek. Aksi halde meclis binanızdan Anıtkabir'e kadar her yere saldıracağız. Bu uyarımızı ciddiye alın. Bu patlama ne kadar ciddi olduğumuzu göstermek için.
Dur, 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 dur. Biraz daha geri alsana, geri geri. Al geri. Tamam, dur. Akıt şimdi. Dur, tamam, dur, dur. Bunu biraz daha yakınlaştırabilir misin bana? Yaklaştır bakayım. Heh, dur. Şurayı biraz netleştirebiliyor muyuz?
Abi internet videosu bu. Deneyeceğim. En fazla bu kadar.
Yeterli zaten.
Kim bu?
Habtor.
Habtor Bin Said. Bu bombaları patlatan şerefsiz bu. Bulacağım ulan seni.
Türkiye, Suriye bölgesinden geri çekilecek. Aksi halde meclis binanızdan Anıtkabir'e kadar her yere saldıracağız. Bu uyarımızı ciddiye alın.
İyiyiz, iyiyiz. Bir şey yok. Önemli değil. Önemli değil, önemli değil. Merak etmeyin. Bir şey yok. Siz ne yaptınız bakalım?
Ezgi ve Kemal kriptocuların peşinde şu anda.
Bunlar bu para transferini yaptılar mı?
İnternetten çıktılar. Barakuda kullanarak uydu ağına geçtiklerini düşünüyoruz. Ya DDoS ve benzeri tüm saldırılardan kurtulmuş oluyorlar böylece. Muhtemelen hızla cash to coin, coin to change yaptılar.
Ya ne diyorsun kızım? Anlamıyorum. Ben bu sizin dilinizden anlamıyorum. Yaptılar mı bu para transferini?
Evet, transferi muhtemelen gerçekleştirdiler.
Ha şöyle ya, Türkçe konuş. Ben Türkçe anlıyorum, tamam?
Ezgi tamamdır. Emniyetin sistemine ilettim plakaları. Abi. Ali terörle mücadelede şu anda. Birazdan sorguya alacaklar. Kendisini stadyum güvenliği olarak tanıttı.
Tamam, onun kimliğini açık etmeden güvenlikçi olarak oradan çıkarmamız lazım. Tamam?
Abi kendisi bu konularda çok iyidir. Karşısındakini Çinli bir ailenin çocuğu olduğuna bile ikna edebilir. Ama sen merak etme, plan hazır zaten.